Yedinci konuşmacı Elazığ Milletvekili Sayın Semih IŞIKVER. Süreniz beş dakikadır Sayın IŞIKVER. Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Değerli milletvekilleri, iki bin yirmi beş yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Teklifi ile iki bin yirmi üç Merkezi Yönetim Kesin Hesap Kanun Teklifi'nin Doğu Anadolu Projesi Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı bütçesi üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Gazi Meclisimizi ve ekranları başında bizleri izleyen aziz Türk milletini saygılarımla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, Türkiye'de bölgeler arası gelişmişlik farklarının giderilmesi ve bölgesel kalkınmanın gerçekleştirilmesi amacıyla uygulanan D A P, KOP, DOKAP ve G A P bölgesel kalkınma projeleri bölgelerimizin gelişmesine, bölgelerimizde üretime ve istihdama büyük katkı sağlamaktadır. Doğu Anadolu Projesi kapsamında iki bin on bir yılında kurularak iki bin on iki yılında faaliyete geçen D A P Bölge Kalkınma İdaresi'nin görev alanı seçim bölgem Elazığ'ın da içerisinde bulunduğu Ağrı, Ardahan, Bingöl, Bitlis, Erzincan, Erzurum, Hakkari, Iğdır, Kars, Malatya, Muş, Sivas, Tunceli ve Van gibi on beş ilden oluşan büyük bir coğrafyayı kapsamaktadır. Doğu Anadolu Projesi altyapı, istihdam ve üretim imkanlarının artması hususunda düzenlemeler yaparak milli kalkınma hedeflerimize katkı sağlamaya amaçlayan, milletimizin gelir düzeyini ve yaşam standardını yükseltmenin yanı sıra diğer bölgelerle olan gelişmişlik farkını azaltmayı hedefleyen çok yönlü ve sürdürülebilir bir kalkınma projesidir. Seçim bölgem Elazığ için yapılmış olan ve iki bin beş, iki bin yirmi beş yılı içerisinde yapılması planlanan projelerde yakından takip etmekte ve desteklemekteyiz. Ancak Elazığ'da özellikle tarım alanlarının elverişli olması ve tarım ürünlerindeki çeşitliliğin fazla olması bu alanda çalışmalar yapılmasına dikkat çekmektedir. Cumhur İttifakı'nın güçlü bir şekilde Türkiye yüzyılına kararlı ve etkili bir şekilde yürüdüğü bu süreçte elbette ki kadim şehrimizin de bir takım beklentileri vardır. Elazığ'da yaklaşık otuz yıldır suyla buluşamadığı için çoraklaşmış tarlalarımız vardır. Ulova ve Kuzova projelerinin tamamlanması, yeniden açılacak olan sulama alanlarının oluşması adına şehrimiz adına elzemdir. Değerli milletvekilleri, Elazığ ilimizde bin dokuz yüz yetmişli yıllarda küçük işletmeler halinde başlayan alabalık üretimi bugün Keban Balık, Keban Baraj Gölü havzasında çok önemli bir sektör haline gelmiştir. Elazığ ilindeki doğal su kaynakları alabalık üretimi açısından ideal koşullar sunmaktadır. TÜİK verilerine göre iki bin yirmi üç yılında Elazığ'da otuz dokuz bin ton alabalık üretimi yapılmış. Bu miktar ile şehrimiz Türkiye'de ilk sırada yer almaktadır. TİM verilerinde ise iki bin yirmi üç yılında Elazığ'dan yapılan doğrudan alabalık ihracatının yaklaşık sekiz milyon A B D doları olduğu ifade edilmektedir.
Elazığ ve çevre illerde su ürünleri sektörünün çok daha büyük boyutlarda ülke ekonomisine değer katması mümkün olmasına rağmen maalesef bugün istenilen noktaya getirilememiştir. Alabalık başta olmak üzere diğer su ürünleri yetiştiricilerimiz için ve girişimcilerin ve müteşebbislerin önündeki önünde iki en büyük engel olan altyapılar, yol, enerji ve iletişim gibi hususlarda çok önemli yatırım ihtiyaçlarının karşılanması büyük önem arz etmektedir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sanayi Teknoloji Bakanımız da buradayken ilimiz Elazığ'da altıncı bölge teşviklerinin süresinin otuz bir Aralık iki bin yirmi dörtte biteceği ifade edilmiştir. Deprem bölgesi olması, olmamız hasebiyle ve yeni yatırımların gelmesinin devamını sağlamak sebebiyle bu hususta bölgemizin gelişiminin devamı adına bu teşviklerin devamının hayati önem taşımakta olduğunu bir kez daha ifade ediyor. Sayın Bakanımızdan destek bekliyoruz. Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, bin dokuz yüz elli yıllarda faaliyete geçen ve Aksaray Mahallesi'nde bulunarak o dönem il merkezi dışında kalan Elazığ Çimento Fabrikası'nın bugün çevre ve insan sağlığına verdiği zarardan dolayı il dışına kaldırılması gerekmektedir. Elazığ'ın coğrafi yapısının sadece belirli yönlerden hava akımına izin vermesinden ve bu itibarla bir çöküntü ovası olma özelliği taşımasından ötürü fabrika günümüz şartlarında şehrin ortasında adeta zehir saçmaktadır. Hava kirliliğini maksimum düzeyde artıran ve yıllık yüz binlerce ton üretimiyle gece gündüz durmadan çalışılarak hemşerilerimizin yaşam kalitesini düşüren söz konusu fabrikanın kaldırılması hususu yaklaşık yirmi yıldır aziz şehrimizin Elazığ'ın gündeminde olmasına rağmen herhangi bir ilerleme kaydedilememiştir. Sayın Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum Beyefendi'nin Elazığ'la çok özel bir bağı bulunmaktadır. Ben Sayın Bakanımıza özellikle yirmi dört Ocak iki bin yirmi depreminden sonra şehrimizde gerçekleştirmiş oldukları imar faaliyetinin ki Türkiye'nin tarihinde ki dünya tarihinde belki aynı anda yapılmış en büyük imar faaliyetiydi. Elazığ'a şöyle bir katkılar oldu. altı Şubat deprem silsilesinde biz belki de bölgede on bir şehirde en kötü yapı
Buyurun, buyurun tamamlayın.
sadece bir kayıpla atlattık. O da ziynet eşyasını almaya giren, ağır hasarlı alma, evinde almaya giren bir hemşerimizdi. Bu itibarla Sayın Bakanımızın Elazığ'a ve Elazığlı'ya duyduğu samimi duyguları çok net müşahede etmiş bir kardeşiniz olarak, bir milletvekili olarak Sayın Bakanımızı da Elazığlıların benden fazla sevdiğine şahitlik etmiş bir kardeşiniz olarak başta Sayın Bakanımızdan ve devlet büyüklerimizden bu garabetin şehrin ortasından kaldırılması hususunda destek beklediğimizi bir kez daha ifade ediyor. Gazi Meclisimizi ve ekranları başında bizleri izleyen yüce Türk milletini saygılarımla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkürler Sayın IŞIKVER.